Merhaba değerli Chainlink takipçileri. Chainlink'in teknik analizini yapacağız ve sonucunda yorumlayacağız bakalım nedir, nereye gidiyor. Chainlink şu anda T L bazında iki yüz sekiz T L civarından işlem görmektedir. Diğer kripto paralar arasındaki yerini inceleyeceğiz. Ondan önce güncel dolar fiyatı ise yirmi dokuz dolar altmış bir sent civarında gezmektedir. Chainlink kripto paraların top on listesinde değer bakımından kendisi dokuzuncu sırada yer almaktadır. Hacim bakımından ise bir basamak daha yükselmiştir geçenki pazar sıralamasına göre ve hacim konusunda ise sekizinci sırada yer almaktadır. Binance Coin'i sollamış gibi duruyor. Chainlink'i son analiz yaptığımda tarih altı Şubat'ı gösteriyordu. altı gün geçmiş aradan ve yükseliş trendinde yol almaya devam etmiş. Yükselmiş, e, ana trendini kırmış gibi gözüküyor şimdilik. Grafiğe geçiş yaptığımızda ise yükselen takoz grafiğinde üst direnci bir kırış söz konusu. Gayet olumlu bir haberdir. Umuyoruz ki günü yukarıda kapatacaktır. Şu anda yeni bir kanal çizmek gerekirse oraya bir direnç destek noktası koyalım ve bakalım nasıl yol alacak. Şu anki mevcut bulunduğu kanal çok geniş bu arada. Bir sonraki kanalı bu kadar geniş tutmayabilir. Evet, eğer ki Chainlink günü tam olarak yirmi dokuz dolar civarı üzerinde kapatırsa bir sonraki destek noktası yine yirmi dokuz dolar olacaktır. Direnç noktası ise yaklaşık otuz yedi dolarları konuşuyor olacağız. Kendine büyük ihtimal arada bir direnç noktası yaratacaktır. Fakat şu anki bulunduğu potansiyel direnç noktası otuz, net şekilde söylemek gelirse otuz sekiz dolar diyebiliriz. Umarız artık, e, Chainlink'i bir üst kanal vasıtasından konuşuyor oluruz. İndikatörleri inceleyelim. Bakalım nasıl sonuç çıkacak. Hareketli ortalamalar. Günlük bazda bakıyorum şu anda. Hareketli ortalamalarda beş Ocak'ta al sinyali, M A C D'de sekiz Şu-, sekiz Şubat'tan beri, C C I'de ise beş Şubat'tan beri al sinyali mevcut. Bir önceki analizimde, link analizimde, e, uyuşmazlıklardan dolayı biraz uyarıda bulunmuştum. Başka nelerden bulundum hatırlamıyorum. İlerledikçe, e, hatırlarım belki. E, M A C D'de uyuşmazlık hala devam ediyor. Fakat C C I'de bu uyuşmazlık kalkmış durumda. Olumlu bir haber.
Haftalık bazda bakacak olursak hareketli ortalamalar çok çok uzun süreden beri zaten al sinyali üretmekte. M A C D dört Ocak'tan beri, C C I ise yedi Aralık'tan beri çok uzun süredir uzun, e, bazda sinyal üretmektedir. Haftalıkta bakıldığında ise hareketli ortalamalar, pardon, M A C D'de değil, tam tersi C C I'de bir uyuşmazlık söz konusu. Umarım bu durumu aşacağız. Fakat şimdilik, e, sert uyarılara gerek yok. O kadar çok da ciddiye alınacak durum söz konusu değil henüz. Uyuşmazlıklar var olmasına var. Fakat çok da sert değil. Uzun vadede devam edelim. Daha doğrusu geniş ölçekte. R S I'de biraz şişkinlik söz konusu. Stokastik bize yirmi beş Ocak'ta sat sinyali vermiş. Ee, bu sinyal biraz yataya kaydığı için tekrar al sinyaline geçecek gibi gözüküyor. Arada sadece bir iki hafta fark var. Ee, ufak bir şişme söz konusu. Çok fazla değil. Momentum ise uyuşmazlığı yok. Gayet güzel. Gayet dirençli. Büyük ölçekte D M I bana uzun süredir sat sinyali veriyordu. Fakat tam olarak sekiz Şubat'tan sonra çok taze bir şekilde al sinyaline geçiş yaptı. Ve trend çizgisi A D X çizgisi yükseldiği için şu an çok dipte kaldı indikatör. A D X çizgisi de yukarı yönlü olduğu için şu anki yükselen trendin kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Destekli olduğunu görebiliyoruz. Biraz daha küçük ölçekten bakıldığında herhangi bir şişme yok fakat sınırlara gelinmiş durumda. Stokastik ise dokuz Şubat'tan beri al sinyali üretiyor. Tekrar haftalık bazda sinyal dönebilir anlamına geliyor bu da. Momentum'da ise yükselişler var. Ee, biraz daha sert olması gerekiyor. Biraz daha sert. Çok, e, sıkıntı değil aslında şu anki durum. D M I'de ise al sinyali yirmi sekiz Ocak'tan beri var. Sadece burada bir, e, kesişme söz konusu olmuş fakat tam nötr noktada kalmış gibi. D M I konusunda da bir sıkıntı gözükmüyor. Diğer indikatörlere geçiş yapalım. Şimdilik herhangi bir problem gözükmüyor. En azından son linkte biraz kötülemiştim. Ee, uyarılarda bulunmuştum. Ona göre şu an daha iyi gözükmektedir. Toparlamış en azından indikatörler. Sanırım altı yedi Şubat. S A R sinyali çok taze gelmişti ve bir gün kalabilmiş. Bir gün sadece, e, satış yemiş ve onun dışında tekrar eli güçlü bir şekilde yola devam ediyor. Hacim konusunda herhangi bir problem yok. Al sinyali mevcut. Bir sıkıntı göremiyorum Chaikin osilatöründe. Haftalık bazda baktığımda zaten büyük ölçekte herhangi bir sıkıntı yok. Chaikin'de de aynı şekilde. Hacim ve para konusunda da herhangi bir problem yok. Her ikisi de al sinyali göstermektedir.
Devam ediyoruz. Pozisyonlara bakalım. Neler çıkacak? Pozisyonlar zaten para çıktığından beri henüz satışa geçmedi. Haftalık bazda. Günlük bazda ise bakıyorum, günlük bazda da herhangi bir satış yememiş. Sadece hızlı çalışan pozisyon sinyali bazı yerlerde e, ufak sat sinyali üretmiş, tekrar alışa geçmiş. Fakat şu anda bir problem gözükmemektedir. Fiyat, pozisyon, hacim konusunda fiyat ve pozisyon sayısı yükselmektedir. Hacimde ise düşüş meydana gelmektedir. Yaklaşık dört Şubat'tan beri baz alacak olursak hacimde bir düşüş meydana gelmektedir. Bir haftalık baz alıyorum. Bu da arkadaşlar sonucu olumludur. Düşüş meydana geldi dedim diye e, panik yapmayın. Çünkü pozisyon sayıları ve fiyat yükseliyor. Haftalık bazda baktığımda da aynı şekilde herhangi bir değişen yorumum olmayacak. Fiyat ve pozisyon sayısı yükselmekte, hacim düşmekte. Bunun sonucu olumludur. Herhangi bir problem gözükmemektedir. Link biraz daha yola devam edecek gibi gözüküyor. Şu anda ciddi bir problem yok. Hatta problem yok diyebiliriz. O yüzden genel olarak yorumum bu üst trende çıkacaktır. Ve yakın zamanda e, çok şiddetli bir çıkış da beklemiyorum bu arada. Ağır bir çıkış serisine devam eder. E, yakın zamanlarda, yakın haftalarda otuz sekiz dolarlık bu direnci konuşuyor oluruz. Chainlink hakkında bugünkü yapacağım yorumlar bu kadar. Chainlink analizini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.